Crawford'a baskı. Crawford müthiş bir sürat. Son Galatasaray Doğan Sigorta. Hamilton nefis bir pas Sinan Güler'den, basket bir de faul. Johnny Hamilton.
Nando De Colo çembere gitti. Dışarıya Ali Muhammed. 6 saniye kaldı. Ali Muhammed yaklaşıyor çembere. Dönerek attı. Ali Muhammed isabeti buldu.
Poythress bomboş. Alex Poythress.
Buğrahan bir de yüksek vuruş Balbay. Müthiş bir alley-oop.